Amına kodum gel buraya.
Bende niye büyük map açılmıyor?
Aha. Yatıracağım onu. O kimse bitti. Kaçarı yok onun ha. Gel buraya gel. Evet. Kardeşim hayırdır sen ha? Amına kodum hayırdır lan? Oo, göt verene bak. Gel gel. Ama ben çok sinirlendim ha. Ananı sikerim ya. Oyuna alışamadım çok. İlk başlar garip. Evet sen bir yat kardeşim. Sen hayırdır lan? Amına kodum. Gel buraya gel. Gel. Amına kodum. Kaçtı bak bak bak. Lan orospu. Amına kodum. Gel buraya. Ah! Aha tuttum. Amına kodum. Lan bıçakladı. Amına koyacağım ama oyununa. Boynuna sokmuş puşt. Amınıza koydum sizin ha. Çok fena koydum hem de. Nereye gittiniz lan hemen? Şu kimse şunu bir eleyelim. Gel buraya gel. Ateşe gidiyor. Kardeşim. Amına koduma bak. <laughs> Bıçak atıyor daha yaşıyor. Gel gel. La stop diye bağırıyor bir de. Orospu çocuğu. Öyle. Ay. Ah. Kafasına soktu. Gel.
Map buldum. Hadi.
Emirhan neredesin?
Ben tuvaletteyim.
Ne tuvaleti? <laughs>
<laughs> Valla. Banyo manyo bir çocuklar var.
Beyzbol sopası aldım amına korum vallahi gelirse.
Kanki bende kit var.
Kanka yardım edin bana. Neredesin Emirhan? Emirhan bul beni Emirhan.
Ha bilmiyorum, çok fazla yüksek müzik var burada.
Lan müzik nerede amanım? Her yerde müzik var. Beni.
Oo.
Ananı sikim geliyor. Ya hayır ya. Ananı. Gel. Hayır. Bırak beni ya. Amına kodumun oğlu ya. Ay nasıl öldürdü o beni?
Kanki ben aşağı atladım yanlış.
Ananın amı.
Kanka yanlışlıkla aşağı atladım.
Aa.
Kanka beni çok kötü öldürdü.
Şu dolaba gireceğim ben ya.
<laughs> Tipini sikeyim.
Ananı.
Ben varım o dolapta.
Sanki ben direkt buradan tuttum.
Selamünaleyküm.
Ben bu dolaptan bir şeyden tuttum.
Aha orada bir şey var.
<laughs> Müzik nasıl kanki?
Bir dakika bir çekil lan.
Müzik nasıl?
Ne müziği lan?
Ben açtım. Ben açtım müziği.
Aa! Aşağı atlıyordu.
Evet.
Ananı sikeyim geldi. Hayır geldi. <laughs> Hayır. Hayır. <laughs>
Ben direkt en kapatlarım. Benim için sıkıntı yok.
Ben de atlarım valla. Sikerim öleceksem de ondan ölmem. Kapı açıldığı anda ben direkt aşağı atlayacağım.
Benim adamın şaftı kaymış.
Seninkinin de benimkinin mi amanım? Emirhan bizim her türlü gitmemiz gerekiyor oğlum. Şöyle bir kapıyı açayım, ne var ne yok bir bakalım.
<laughs> Ya açma açma.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Buralarda kimse yok la. Aa! Burada! Ananı sikeyim! Hayır! Hayır! <laughs> Aa! Kapıyı oraya doğru göt. Ananı mı ya? Abi ya! <laughs>
Gidelim.
Aa! Sıçtım amınım.
Kanka sonra Jason gelecek biliyor musun?
Gelsin amınım, ben buradayım ya.
Hadi geçmiş olsun.
Emirhan kilit buldum. Ne, niye lan?
Kanki geçmiş olsun.
Niye?
Bir yanıma gel. Bizim adam bize doğru geliyor.
Dur öyle.
Jason. Ha gel. Bizim adamı almayalım gel. Tamam yanıma gel.
Nerede?
Gel gel gel. Ne yaptın oğlum?
Kilit <laughs> aldım kanka.
Oğlum dur kendimi dışarı at.
Kitle orayı, kitle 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 kapıyı kitle, aman diyeyim. Canını yerim.
Başka odaya git sen kendine git. Buraya gelme.
Emirhan kilide çok yaklaşma, <laughs> ayağını kaptırın ha.
Adam. Kanki bıçak atsana.
Orospu çocuğu içeriye gelmiş. <laughs>
Tamam Jason geldi gibi vur.
Emirhan bak. Sen salaksın, şu kilide gidip basma amına koyayım.
Şu ne lan?
<laughs> Mal ya. <laughs> Vallahi mal ya. Sal bizi sal. Sal amına koyayım valla. O şişe alayım ben.
Ben dedim abi.
Ananın mı geldi? Emirhan geldi. Vallahi geldi. Allah'a emanet beyler. Ananın ama. <laughs> Kaç kaç kaç. <laughs> O yatırdı o da birini.
Tuttu mu?
Beni tutmadı. Birini tuttu ama.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Emirhan neredesin Emirhan? Ben dümdüz koşuyorum Emirhan. Kanka amına koyacağım ha.
Müziği açalım.
Gel buraya. Tamam hadi saldım. Salayım. Hadi git.
Ama öldürsene kanka.
Öldüreceğim zaten. <laughs> Kanka kaçmasan. Adamlar nerede? Yerini göster bakayım şöyle bana bir. Hadi göster bakayım. Bak ya. Kanka.
Hı.
Bekle. Birini çok kötü yatıracağım da. Kanka maalesef seni öldürmek zorundayım. <laughs> Ölüm çok kötü bir şey biliyorsun değil mi?
Beni mi?
Ölüm çok kötü bir şey biliyorsun değil mi?
Hayır.
Kanka Allah'a emanet.
Beni.
<laughs> Şimdi seninle de hiç uğraşamayacağım ha.
Oğlum benim yanımdan yaratıklar geçiyor lan.
Can basıyor bir de. Kardeş sen ölmek nedir bilir misin?
Oğlum biri tank koydu. Hani burada biri tank koydu.
Aa! Diyor. Şunu indirsene lan, şunu öldür. Heh. <laughs> Amına kodum.
Kanka bir dakika işim var, sen arkanı dön. Beyler gözlerinizi kapatın.
<laughs> Ne olmasın oğlum da. Öldür lan artık. Amına kodum nasıl öldür? <laughs> Kadını nasıl öldürüyor? Arkadan çekim aldım. Aha. Orada bir şeyler varmış. Aldım amına. Benim oğlum sakat. <laughs> Pencereyi tut. Aspekt içeri ama pencereyi de tut.
Selamünaleyküm.
<laughs> İçeri atladı götmeler. Benim kolum yaralı la. İlacın yok mu Emirhan? Ben de gireyim bari de amınım götü sağlam Allah biliyor musun?
<laughs> Karşılıklı.
<laughs> Ama oğlum burada da gelince şansımız olmuyor. Ben çıktım buradan.
Hangi nereden bilecek de?
Amına kodum.
Kaçtı sana.
Kapıyı neyi açmış göt veren ne arıyorsa. Aa geldi geldi. Sal beni. Amına kodum sal beni. Aa! Aa! Amına koyayım ya. <laughs> Oğlum ben bu adamı kapıyı açınca niye size geliyorum? <laughs> Amına kodum. Aa yatağı kırıyor biraz.